Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. eFootball Mobile 22'de bugün efsane transferler yapacağız. Tabi efsane derken böyle işte 2000-3000 eFootball paramız yok. Onlarla top açılımı yapmayacağız ama bu etkinlikler vardı ya, işte Bayern Münih'ten oyuncu falan hediye ediyordu sizlere. Liverpool'dan falan işte adaylı sözleşmeli oyuncular falan ıvır zıvır, neyse. Onlardan iki tane sözleşmemizde şu an görüyorsunuz zaten şurada. O iki tane kutuyu açacağız. Neydi o? Kutu değil de işte paketi açacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Top açılımı diyeyim ya da kısacası. Özel oyuncu listesinde iki tane oyuncu hakkımız var. Beleş arkadaşlar. Ondan sonra yukarıda sağda görüyorsunuz. Bir tane 4 yıldız hakkımız var. İki tane 3 yıldız, bir tane de tek yıldız hakkımız var. Bunları çok mantıklı kullanmamız gerekiyor. Şimdi 1 yıldız 2 yıldız oyuncuyu ne yapacaksın demeyin. Benim takımım çöp biliyorsunuz. Takip edenler tabii ki bilir. Sol bekim yok arkadaşlar. Sağ bekim de yok. Ve bir tane de orta saha lazım. Güzel. Gö lazım <laughs> arkadaşlar bir tane de. Ve sol bekle bir tane de sağ bek lazım. Baktım şöyle ufaktan araştırdım. Sağlam sağ bek ve sol bekler transfer edebiliriz bugün. Kendimiz alabiliriz yani bu adaylı sözleşmeden. Bir tane de 5 yıldızlı adaylı sözleşme alabiliyoruz. Etkinliklerde toplamda 5 maç yapınca onu veriyor. Ona daha gelmedim. 5 maç yapmadım. Yapınca onu da bir sonraki videoda açarız arkadaşlar. Onun açılımını yaparız birlikte. Takıma babamı getirsem sizlerin önünde huzurunda getiririm yani, öyle söyleyeyim. Sizler görün diye arkadaşlar, takıma kimleri aldığımızı sizler görün diye her şeyi sizlerin önünde yapmaya hazırız. Şimdi 150 tane oyuncu var burada. European Clubs diyor arkadaşlar. Kalan hakkımız bir ücretsiz hakkımız var. Bitmesine 5 gün 3 saat var diyor. Bu 150 tane oyuncunun içinden bakalım bize kim gelecek? Tabii ki de ben size söyleyeyim, 3 yıldız. Kesinlikle 3 yıldız bir tane adam gelecek. Ulan 2 yıldız da mı var aralarında bunların? Yok. 2 yıldız var mı? Bakalım en aşağıya bir inelim. 2 yıldız yok arkadaşlar. 70'lik 69'luk bu abuk subuk adamlar gelmese daha iyi olur. İlla ki biri gelecekse sol bek sağ bek gelebilir. Bizim sol bekimiz sağ bekimiz arkadaşlar 68-70'lerde genlerine sahip oyuncular. Şimdi bir tane ücretsizimiz var burada. Sizlerin huzurunda bastık bakalım. Anlaş abi anlaş. Tabii ki de anlaş. Kim geliyor? Lütfen gözünü seveyim şöyle güzel bir oyuncu ver be. Sağ bek sol bek olur ama açtığımıza değsin abi. Bir kere bedava verip de yüzümüz gülsün be. Kim geliyor bakalım? Nereden geliyor? Al. Daha geldiği ligde bile hayır yok yani. Geldiği ligde bile hayır yok. 3 yıldız 14 numara. Kim lan bu? Saçına neyse orayı bipleriz. Gerçi sövmedik de. Juan Bernat sol bek. Güzel. Sol bek istiyorduk. Ya bu kadar olur ya. Ulan Bütün duam kabul olacakmış, gittim bu salak adamı harcadım, iyi mi? Başka bir şeye keşke dua etseydim. Sol bek dedik, sol bek geldi abi. Senin yüzünden bir tane duam kabul olacaktı, o da sana gitti. Tüh. Sol bek geldi arkadaşlar. Olsun. Olsun. Sol bek istiyorduk biliyorsunuz. Sol bek sağ bek diyorduk. Sol bek geldi arkadaşlar. Bir tane daha hakkımız var. Neredesin lan? Bir hakkımız da olması lazım. Heh, burada Bayern Münih abi, bak burası önemli. 33 tane oyuncunun içinden bakalım bize hangi çöpü verecek. Onu da merakla bekliyoruz. Tabii ki de bir tane çöp verecek arkadaşlar. Ücretsiz olup da bize burada adam akıllı 5 yıldız bir adam Lewandowski verecek hali yok yani. Bakalım sen de sağ bek ver abi. Madem öyle bir duamız kabul oldu. Buraya gitti. Devamı gelsin bari en azından. Bir sağ bek, sen de bir sağ bek ver bize hadi. Güzel şöyle sağ bek. Kimi veriyorsun hocam? Oha, 5 yıldız. İnanmıyorum. Beleş oyuncu ve 5 yıldız. 10 numara. Allah Allah. Kim lan bu? Kimdi 10 numarası buranın? Olaya bak be. Vallahi şu an var ya hayretler içerisindeyim arkadaşlar. Sol açık Sane geldi. Çok lazım değil Sane. Sol açığımız bizim daha kuvvetli, daha güzel sol açıklarımız var arkadaşlar. 92 gene sahip sol açıklarımız var. Olsun, 5 yıldız en azından bizi kırmadı. Bir 5 yıldız oyuncu verdi arkadaşlar. Şimdi burada ne kaldı? Artık paralı. Paralılar kaldı arkadaşlar. Güzel bir mantıklı bir hareket yapacağız. Şimdi bizim neyimiz vardı? 4 yıldızdan bir tane adaylı sözleşmemiz vardı. Şimdi bakın. Burada Galatasaray kartları, ıvırlar zıvırlar falan da var da. Onlara falan gelmeyeceğiz. Onlardan satın almayacağız arkadaşlar. 1500 e-futbol parasını onları almak istemiyorum. İlerleyen zamanlarda ben daha güzel oyuncuların geleceğini düşünüyorum e-futbola. O zamanlar illa bir para yatıracaksak o zamanlar yatırabiliriz. Şimdi buradakilere bizim şeyimiz yetmiyor. Bunların hepsi yetiyormuş ya aslında. Aynen 3 yıldız hakkımız da bizim 3 yıldız hakkımız yok herhalde. Hocam şurada gösterseydin adaylı sözleşmelerin kaç tane ne olduğunu bizde. POTW diyor arkadaşlar, yani Player of the Week, haftanın oyuncusu kartlarından. Bizi kimi alabiliriz? 5 yıldızlardan alamayız. Öyle bir hakkımız yok. Şimdi sol bekimiz çıktı. Aslında ben buradan bir tane sol bek alacaktım da şu Guerrero mu ne var ya, onu alacaktım arkadaşlar ama sol bek çıktı. Şu adamı alabiliriz ya. Bellingham'ı alabiliriz. Bellingham'la anlaşma sağlayabiliriz arkadaşlar bence. Ondan önce bir de şeye bakalım. Ondan önce bir de şeye bakalım arkadaşlar. POTW değil de neydi o? Player of the Season. Ha, ayın futbol, pardon. Ayın oyuncusu aynen. Bunlardan bakalım kim var? Sağ bek. Sağ bek Kolke var arkadaşlar. Tek yıldız. Ha, tek yıldız ama 82 gen. Bakın güzel. Tek yıldız olmasına rağmen yani şu an bizim kadromuzu birazdan ufaktan tıkırdatır arkadaşlar. Tabii süper değil ama bizim kadromuzu tıkırdatır diye düşünüyorum. Şimdi buradan tek yıldız hakkımızı bu adama harcayacağız.
Şimdi ondan sonra burada adaylı sözleşmede bunlar var. Buradan kimi alabiliriz bir bakalım. Sol bekte burada Cresswell var. Ya bunlar biraz şey ya, hem ismi fazla hem duyulmamış adamlar hem de genleri hemen hemen aynı. Sol bek zaten bize çıkmıştı. Bir daha burada sol bek hakkımızı harcayamayız. Biz de bu arada adaylı sözleşmede 3 yıldızlı hakkımız yok herhalde bizim. Şimdi şuraya bir gelelim hocam. Şuraya bir gelelim. Bitmesine 5 gün varmış. Tamam. Şu sol beki değil de pardon. Kimi alacaktık biz buradan? Bellingham'ı alacaktık değil mi? Başka kim varmış abi? 90'lardan 4 yıldız stoper var 90'lık. Milenkovic, onu alabiliriz aslında da. Çok da gerek yok. Sağ kanat diyor. Geç abi onu. Stoper 89. GF var. Stoper var. 2 yıldız. Bak şimdi takımımıza şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu Bellingham'ı bir alalım önce. Alabiliyoruz değil mi hocam? Bir tane 4 yıldızımız var. Aynen. Anlaş hocam. Anlaş baba gelsin. Ha şöyle ya, bir tane 4 yıldız. 4 yıldız da olsa 91'lik Bellingham'ı kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Üçüncü transferimiz güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi ilerle hocam. Bunları falan ileride yükseltiriz. Sıkıntı yok onlarda. Şimdi bir tane sağ bek alacağız. Buradan alamıyoruz değil mi? Burada bunların hepsi 5 yıldız. Abi bizde bir tane bile 5 yıldız yok. Ne kaldı bizde? Burada şuraya basınca gözüküyor mu bizde ne kaldı? Adalet sözleşme de bakayım. Buradan gözüküyor olması lazım. Bir oyuncu aday gösterin diyor. Tamam. Gösteririz abi. Kim var burada bizim işimize yarayan? Az önce baktıydık bunlara gerçi de. Sağ bek. Bu adam alabiliyor muyuz mesela sağ bek? Anlaş bakayım. Ha yok ya abi. Aa varmış 3 yıldız. 2 tane var. 2 tane 3 yıldız hakkımız var. Bir dakika, bir saniye iptal et abi. Madem 3 yıldız hakkımız var, daha iyi bir adam var mı? Ona bir bakalım. Sağ bek. Tavernier yerine mesela kimi alabiliriz başka? Şöyle bir gezelim abi. Turlayalım. Şuradan yoktu zaten. Burada 3 yıldız sağ bek yoktu. Bir daha bakalım. Karıştırmak istemiyorum. Sağ bek burada. Sağ bek hiç yok. Burada sağ bek var mı? Sağ açık var. Sağ bek var ama 5 yıldız arkadaşlar. Bunların hepsi. Tamam onu geçtik. Buraya bakmıştık. Şuna bir bakalım. Bu da Japon liginden arkadaşlar. Sağ bek burada var. 82 tek yıldız var. 82 sağ bek. Öbürü kaçtı? Şuradaki lavuk kaçtı arkadaşlar. Buradaki sağ bek. Ulan yine yanlış yere girdik yani. Şurada mıydı o? 82 idi o. Buradaki sağ bek nerede bu? 83. 3 yıldız. Bunu alalım. Bunu alalım abi. Anlaş baba. Bir de bununla anlaş. Tabi tabi. Gelsin. Tavernier. Güzel. Takımımız bir anda şöyle ufaktan bir şahlanacak. Dördüncü transferimiz Tavernier oldu arkadaşlar. Takımımıza kattığımız isimlerden biri 83 genli. Nerede oynuyor bu adam ya? Hiç yabancı gelmedi ama biliyorum adamı da takımını çıkaramadım şu an. Hedef tamamlandı diyor. Tamam abi, onları alacağız. Ödülleri alacağız daha bekle. 360 bin XP'miz, XP diyorum ya. Aklım DLS'ye gidiyor. 360 bin GP'miz var arkadaşlar. 10 tane de MyClub paramız var. MyClub dediğim 21'de MyClub'tı ya. E-futbol parası arkadaşlar. Karıştırabiliyoruz. Şimdi Göğü aldık, sol beki aldık, sağ beki aldık. Bakalım şöyle takımımıza bir gelelim. Onları ufaktan yerleştireceğiz. Adaylı sözleşmede bir tane 2 yıldız, bir tane de 3 yıldız hakkımız duruyor. Hedef diyor. Şunu da bir alalım. Bakalım buradan bize ne verecek? Güzel böyle bir hiç ummadığımız bir şey verebilir mi? Ona bakalım. Yok, buradan bir şey bir cacık vermez herhalde. Aynen, buradan XP Zartsurt veriyor. Aynen, tamam, aldık abi. 365.000 GP'miz oldu. XP diyorum hala. Şimdi takımımıza bir gelelim. <clears throat> Takımımızda bakalım bu oyuncuları yerleştirdikten sonra eksik bir yer kalacak mı arkadaşlar? Şimdi transferimize bir gelelim. Biz ne aldık? Bir tane Gö aldık. Gö nerede? 91. Hocam senin yerine şuraya Gö koysak 83 oldu. Oğlum bize dost lazımmış ya. Gö değil ki. Şimdi ben burada şeyi değiştiririm de. Neydi o? 4-4-2 yaparım mesela. Oraya o şekilde koyarım ama bir sol bek sağ bek almıştık. Onlara da bir bakalım. Ondan sonra tekrardan gidip dost alabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu sağ beki bir koyalım. Koyacağız ama şeyimizi düşürüyor. Takım oyun tarzı seviyemizi düşürüyor arkadaşlar. Niye öyle düşürdü? Onu düşürüyor, şeyi arttırıyor. Kolektif gücü arttırıyor. Bir dakika bir koyalım abi. Bir saniye bir şey deneyeceğiz. Kızma. Sol beki nerede bizim sol bekimiz nerede? Hocam sol beki aldıydık ama. Kim aldık lan biz sol bek? 75'lik adam mı aldık? Aynen bu geldi değil mi ya? Sol bek başka yok zaten. 58'lik var. 63'lük var. Aynen bu lavuğu aldıydık ya. Şuraya şunu koysak. Oğlum bu da düşürdü kolektif gücümüzü. Neyse arkadaşlar, şimdi kolektif gücümüz yükseldi tabii ki de ama takım oyun tarzı seviyemiz düştü. Takım oyun tarzı seviyesi de biliyorsunuz önemli. Önemli bir puan yani, aslında önemli olan orası. İkisi de önemli de 74'e düştük 77'den. Ben şimdi burada sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hem sizlere transferleri göstermek istedim. Şimdi ben oyuncuları yükselteceğim. Yeni bir teknik direktörle falan anlaşabiliriz. Dizilişi değiştirebiliriz. 4-4-2 yapabiliriz. 4-2-3-1 yapabiliriz falan, sallıyorum yani şu an tamamen. Onları o şekilde falan yapıp en güzel şekilde ayarlayıp ben kolektif gücünü, pardon, takım oyun tarzı seviyesini yükselteceğim. Kendim onu da bir sonraki videoda zaten görmüş olursunuz arkadaşlar. Burada kim vardı? Şu adamı almıştık. Bellingham, o da 83 olarak kaldı. 91'lik adam ama şunu şuradan göbek yapıp 91 yapabiliriz. Aynen bu burada bu şekilde yine 91 olarak gözükebilir mesela. Onlarda sıkıntı yok. Neyse, sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Toplamda 4 tane transfer yaptık. Takımımıza katkı sağladık 4 tane futbolcuyla. Benim bildiğim 4 futbolcu aldığın zaman takıma takım güçlenir ama biz takımı düşürdük şu an. <laughs> Sıkıntı yok. Onu düzelteceğim. Az önce söylediğim gibi. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.